Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte renkleri öğrenmeye ne dersiniz? Hazırsanız o halde başlayalım. Bugün öğreneceğimiz ilk rengimiz domates ve çileğin rengi. Evet, doğru bildin, kırmızı. Seninle birlikte küçük bir oyun oynamaya ne dersin? Evinde bulunan kırmızı renge ait nesneleri benim için toplayıp getirir misin? 30 saniye süren başladı. Seni bekliyorum. Sıradaki rengimiz ise dünyamızı aydınlatan güneş ve yine vitamin deposu olan, sağlığımıza çok faydalı olan limonun rengi. Düşünmek ister misin? Evet, doğru bildin, sarı. O zaman sıradaki rengimiz sarıysa 30 saniye süren başladı. Sana güveniyorum. Sıradaki rengimiz ise bulutları üzerinde misafir eden gökyüzünün rengi. Evet, doğru bildin. Harikasın, mavi. Hadi o zaman kolay gelsin, süren başladı. Sıradaki rengimiz ise havuç ve portakalın rengi. Sen biliyorsun havuç ve portakalın sana ne gibi faydaları olduğunu. Evet, doğru bildin, turuncu. Haydi o zaman süren bitmeden çabuk tutmalısın elini. Seni bekliyorum. Kolay gelsin.
Sıradaki rengimiz ise biber ve marulun rengi. Evet, çok hızlısın, harikasın, yeşil. Hadi o zaman evinde bulunan yeşil renge ait tüm nesneleri benim için topla ve masanın üzerine sırasıyla diz bakalım. Ama saymayı unutma, olur mu? Bakalım kaç tane nesne toplamışsın. Sana güveniyorum. Kolay gelsin. Ve son rengimiz. Söyleyeyim mi? Merak ediyorsun biliyorum. Patlıcanın rengi. Evet evet, mor. Kimler patlıcan seviyor aranızda? Bence hem yemeği hem de yapılan diğer yemekleri çok lezzetli ve bizim için çok faydalı. Annelerimizin yaptığı o yemekleri yememize fayda var diye düşünüyorum. O zaman süren bitmeden evdeki mor renkli nesneleri toplamaya ne dersin? Mor renk konusunda birazcık zorlanabilirsin. Seni anlıyorum. O yüzden evdeki büyüklerinden yardım almayı unutma, olur mu? Sana güveniyorum. Başarılar. Bu videoyu kapattıktan sonra senden küçük bir isteğim olacak. Evdeki tüm boya kalemlerini önüne koy. İçlerinden en sevdiğin renkleri toparla ve benim için yapabildiğin en güzel resmi yap, olur mu? Seni seviyorum küçüğüm. Görüşmek üzere.